Edirne Geri Gönderme Merkezi'nde misafir olarak kalan mülteci çocukları unutmayan Edirne İl Milli Eğitim Müdürlüğü onlara çeşitli hediyeler vererek sevindirdi. Geri Gönderme Merkezi'ne yapılan ziyarete Edirne Emniyet Müdürü Cemil Ceylan, Edirne Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan ve ARGE proje ekibi katıldı. Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan, Hayat Boyu Öğrenme Programı ve Grundtvig Öğrenme Ortaklığı Projesi ile Dünya Göçmenler Günü kapsamında etkinlik düzenlediklerini söyledi.
2000 yılında Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Göçmenler Günü 18 Aralık günü itibariyle ilan edildi. Burada özellikle göçmenler ve düzensiz göçmenler, mültecilerle ilgili bunların tamamen hukuki, ekonomik, siyasi alanda, psikolojik alanda karşılaştıkları sorunlara dikkat çekmek anlamında böyle bir düzenlemeye gidilmişti. Dünyada 232 milyon, Ekim 2013 verilerine göre 232 milyon göçmenden bahsediliyor. Yani %3.2'lik bir rakama tekabül ediyor bu. Dolayısıyla bizim Grundtvig projesi, yani Avrupa Birliği Grundtvig projesi, Hayat Boyu Öğrenme Projesi kapsamında başlattığımız bir projeydi bu. Özellikle Avrupa entegrasyonu da etkin yöntemler adını verdiğimiz bir proje. Finansman Avrupa Birliği tarafından sağlanıyordu. Bunun İtalya'da Bari şehri, Polonya'da Koszalin vardı ve İspanya'da Valencia şehirlerinin de bizim de ortak olduğumuz bir proje başladı. Özellikle dezavantajlı gruplarla ilgili neler yapıldığı, yapılabileceği noktasında çalışma ziyaretleri oldu. Bari'dekine ben de katılmıştım. Oradan heyetler geldi. Ben özellikle burada İl Emniyet Müdürü Cemil Ceylan'a ve özellikle Yabancı Şube Müdürü Selçuk Öztürk'e teşekkür ediyorum. Çünkü biz o proje ziyaretinde belki dünyada eşine az rastlanır bir şekilde bu mültecilerin geri gönderme merkezi olan bir yerin, buranın yani Edirne'deki yerin çok insani koşullarla, insana değer veren bir yaklaşımla hizmet verdiğini, yani buradaki herkesin kucaklandığı, her türlü problemiyle, dertleriyle ilgilenildiği, misafir edildiği, tamamen Türk misafirperverliğinin örneğinin gösterildiği bir yer olarak lanse edildi ve özellikle teşekkür edildi Sayın Müdürüm. Ben böyle bir düzenlemeyi yaptığınız için size ve ekibinize teşekkür ediyorum. Ayrıca yine ben Emniyet Müdürümüze teşekkür ediyorum. Biz hakikaten eşgüdüm içerisinde çalışıyoruz. Yani gerek öğrencilerimizin yaptığımız projelerinde efendim yani otobüs ihtiyacına varıncaya kadar onların bir takım yerlere götürülmesinden tutun, işte madde bağımlılığı, bir takım olumsuz alışkanlıklarla bunların aydınlatılması, velilerin aydınlatılması noktasında çok yoğun ve özverili bir şekilde çalışan ekibi var. Tamamen okullarda şu anda. Yani dolaşıyor. Hem velilerimizi aydınlatıyor hem öğrencilerimizi.
Her anlamda sahiplenmiş durumdalar. Ben bize verdikleri bu destekten dolayı teşekkür ediyorum ki bu Valimiz Sayın Hasan Duruer'in sağladığı bir koordinasyon aynı zamanda. Yani kurumlar arası bir eşgüdüm var. Bugün de burada bulunma amacımız yani bu Göçmenler Günü münasebetiyle bu güne bir dikkat çekmek. Yani bu geri gönderme merkezimizin nedenli çalıştığını, nasıl çalıştığını hakikaten bir anlamda Edirneli hemşehrilerimize de göstermek. Çünkü örnek bir uygulama var burada. İnsana değer veren bir yaklaşım var. Bundan dolayı da geçen sene Anadolu Öğretmen Lisemizin katkılarıyla oluşturduğumuz bu sınıfta bizim buradaki misafir olan göçmen evlatlarımızla işte bir anlamda hediyeleşme, onlarla bir takım eğlenceli etkinlikler yapma konusunda bizim proje ekibimiz, öğretmenlerimiz burada gördüğünüz gibi 10 kişilik bir ekibimiz burada. Onlarla vakit geçirecekler, bir takım ikramlarda bulunacaklar. Hem bugüne dikkat çekmiş olacağız. Biz bu tip projelerin bundan sonra da artarak devamını diliyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. Bize paydaş anlamında destek veren, tamamen kapılarını açan tekrar tüm kurumlarımıza ve bu şu anda kurumunda bulunduğumuz Emniyet Müdürümüz Sayın Cemil Ceylan'a da tekrar ben şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum, sunuyorum.
Edirne İl Emniyet Müdürü Cemil Ceylan, yapılan işbirliğinden çok mutlu olduklarını ancak bu sorunların bir dünya sorunu olduğunu söyleyerek sözlerini şöyle tamamladı.
Buraya geldiler. Buradaki misafirlerimizi ziyaret etmek istediler. Ben de çok teşekkür ediyorum kendilerine bu nezaketlerinden dolayı. Ayaklarına sağlık. Vakitlerini ayırdılar. Buraya kadar geldiler. Bu misafirleri ziyaret ediyorlar. Bizleri ziyaret ediyorlar. Bu ikili işbirliğinden çok her zaman olduğu gibi şimdi de çok mutlu olduğumuzu, memnun olduğumuzu söylemek istiyorum sizin huzurunuzda. Bu ilişkilerimiz devam etsin sürekli. Bu dünyanın sorunu, bu mültecilerle ilgili sorun. Bir takım dünyadaki gelişmelerden dolayı bu hareketlilik devam ediyor. İnsan oldukları için biz insanları kabul ediyoruz ve iyi şekilde misafir etmeye çalışıyoruz burada. Milli Eğitim gibi ve diğer Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz gibi Sayın Valimizin katkılarıyla da bu etkinlikleri devam ettirmek istiyoruz. Bu kurumlarımızı da yanımızda görmek istiyoruz. Bu gün vesilesiyle başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere değerli ekibini ben teşekkür ederim.
Daha sonra geri gönderme merkezinde bulunan 8 çocuğa eğitici oyunlar, hediyeler verildi. Çeşitli ikramlarda bulunuldu.